Filiz öğretmen hayatına çok dokundu dediniz Muhammed'in.
Evet.
Ne oldu? Neler öğretti ona mesela?
Davranışları değişti Muhammed'in. Bu kahveye gider, işte kahveden şeker alır, cebine atar. Onun alınmayacağını öğrendi. Yani isteyerek
Ay canım nasıl mutlu baksana ya oynarken.
bunları, evet, <laughs> davranışları tamamıyla değişti.
Ay çok ah ah ya.
Tabii arkadaşlarının da ona karşı davranış, evet.
Ay bak utanıyor filan ya canım ya. Ay.
Arkadaşlarının ona güzel olanla davranışlarıyla oyun oynaması, bir birlik beraberliği, yaklaşımı, her şeyi değişti Muhammed'in. Evet. <laughs> Çok mutlu şu an. Bu arada köyümüzde bir cenaze olmuştu.
Hı hı.
Tabii bu cenaze çok tanınmış birisiydi. Büyük bir pilav yapılması gerekiyordu, büyük ölçekli.
Hı hı.
Bu zamana kadar da hiç o oranda pilav yapılmamış.
Hı hı.
Bu arada tabii Filiz öğretmen bütün kadınları organize edip kazanlardan bir tanesini alıyor, bahçesine kuruyor, odun ateşine veriyor. Orada bir çuval pilav yapılıyor. Tabii bu da yani Filiz öğretmenin ölçeğini bile şaşırmaması, her şeyi mükemmel yapması, o da köyümüzde çok güzel.
Ne öğretmeniydi Filiz Hanım?
Kendisi her şey, her şeyin öğretmeni.
Her şey. Ay. Ama bir branşı vardı değil mi?
Branşı fen bilimleri idi.
Fen bilimleri.
Fakat okulda Türkçe dersine de giriyordu, beden dersine de giriyordu.
Ah canım ya.
Pazartesi günleri İstiklal Marşı'nı notasını okurdu. Yani müzik eğitimi de vardı kendisinin.
Hangi okuldan mezundu hiç hatırlıyor musunuz?
Onu hatırlayamıyorum.
Hatırlayamıyorsunuz.
Fakat ben onu tanıyalı 2 yıl tanımıştım. Daha önceden de söylediğim gibi, evet, olabilir.
Enstitüler vardı eskiden, belki oralardandır. Çok fedakar oluyorlar, çok çok.
Evet, evet. Benim ailemin, babamın ailesi, babaannemin yanında biz kalıyorduk o dönemlerde. Anneanneme gidip geleceğimiz zaman onun ismini hep duyardım. Filiz öğretmenden çok bahsedilirdi. Hatta bir keresinde kıskanmıştım. O kadar çok bahsediliyordu ki.
Niye bu kadar çok Filiz'e?
<laughs> Evet ve köyün kızları, genç kızları onunla konuşmak için sıraya girerlerdi.
<laughs> Aa Şerife Hanım. Neden?
Çünkü Filiz öğretmenin branş olarak dikiş bilgisine de sahipti. Onları <laughs> evet,
Maşallah ya, on parmağında on marifetmiş öğretmenimizin.
evet.
Genç kızlarımızı bir keresinde köye gelen minibüs dolmuş arabasına topluyor hepsini, merkeze, şehire götürüyor. Orada kumaşlar alıyorlar, pantolonlu kumaşlar vesaire. Sonra onları alıp köyde diktiriyorlar. Tabii dikilen modeller şöyle ki Filiz Hanım'ın üzerindeki giydiği dar pantolon, kalem etek hepimizin dikkatini çekiyor, ben de dahil. Ona örnek alırdık ve o şekilde dikişlerimiz dikilirdi. Herkes kıyafetlerini o şeyde, çünkü köyümüzde hep şalvar giyilirdi.
Ay ne kadar güzel bir şey. Evet tabii Anadolu'da yani çeşit çeşit şalvar.
Anadolu'da şalvar giyildiği için öğretmen giyim kıyafet konusunda köyümüzde bir örnek olmuştu.
Dikim işlerini Filiz Hanım mı yapıyordu? Kim yapıyordu?
Hayır, köyde çok diken kişiler vardı ve hatta köyde halı dokunurdu.
Anladım.
Bu halı işlerinde kışın hanımlar bu işi yaparlardı. Çünkü tüccarlar gelip sipariş verirlerdi. Onlar da bu şekilde çalışmalarını yürütürken Filiz öğretmen oraya da gelip eşlik ederdi. Ve o da halı işlerinde bulunurdu. Yani Filiz öğretmen köyümüze bir ışık gibi doğdu demek daha doğru olur.
Kesinlikle tabiriniz doğru.
Evet.
Tabiriniz doğru Şerife Hanım. Ne kadar kıymetliymiş.
Çok kıymetli, evet.
Öğretmenlerimiz kıymetlidirler zaten.
Evet.
Peki Muhammed Filiz öğretmeni niye unutamadı? Yani ne oldu ona?
Şimdi Ayşegül Hanım, Filiz öğretmen tabii.
Hani nihayetinde akıl bali bir insan değil. Hani bu kadar hatırlaması ve hani Filiz öğretmen diye tutturması değil mi bir sebebi olmalı?
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Muhammed bizim görmediklerimizi gördü Filiz öğretmende. Sevgiyi, ilgiyi, alakayı. Ne yazık ki bizler bu duyguları yitirdik zamanla. Öyle söylüyorum. Çünkü Muhammed 40 yıldan beri gelen otobüslerden inen kişilere Filiz öğretmeni soruyordu.
Ah canım ya.
Filiz öğretmen geldi mi? Filiz öğretmen nerede? Ne zaman gelecek?
Su,
Tamam, otur Muhammed.
Aha yoruldu. Su alabilir miyiz arkadaşlar?
Evet.
Dur, dur getiriyoruz Muhammed. Ne kadar kaldı Filiz öğretmen köyde? Ha.
Köyde 4 yıl kadar kaldı Filiz öğretmen.
Al Muhammed.
Ben 2 yılını biliyorum birlikte kaldığımız.
Hı hı.
Çünkü daha önceden de söylediğim gibi benim orta öğretim zamanlarımda babamın ailesi, babaannemlerde kalırdık. Ve o anlarda gidip gelirdik.
Hı hı.
Ve Filiz öğretmeni görmüşlüğüm vardı.
kuş, kuş, kuş.
Evet, kuş Muhammed. Evet.
Ne kadar büyük bir sevaba girdiğinizi biliyorsunuz değil mi?
Çok.
Yani şu ilginiz, bugün burada oluşunuz, böyle bir şeyle Muhammed'i yanınıza alıp bu vesileyle bir öğretmenimizi aramanız çok çok güzel.
Şimdi evet, onun
<laughs> Cik cik evet, cik cik tavuklar evet.
tabii rahatsızlığından dolayı da bunları sürekli çünkü Filiz öğretmeni arıyor, soruyor, özlemini çekiyor. Ben vicdan yaptım. Yani şu ahir ömründe mutlu olmasını istedim Ayşegül Hanım.
Biz size yardımcı olacağız, merak etmeyin.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle medeniyet ışığını elinde meşale gibi taşıyan bir öğretmenimizi aramak, bulmak bizim de boynumuzun borcudur zaten.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun.
Bir sağlık problemi var mı fiziksel olarak?
Sağlık problemi, evet. Bir keresinde köyümüzde fenalaşıyor ve acil hastaneye kaldırıyorlar. Orada kalple ilgili bir sorunu olduğu söylendi. Kalp yetmezliği var. Tabii bu genç yaşında çok yazık. Yani onun bu sağlığı da bozuk ve hiçbir yere çıkamıyor. Eskisi gibi gezer dolaşırdı.
Nerede yaşıyor şu an?
Şu an muhtarımızın ve bizlerin el birliğiyle bir arazisi vardı, eski bir arsa gibi. Oraya hem muhtara ofis yapıldı.
Aa, yavaş, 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 yavaş.
Evet.
Yavaş, helal, helal.
Muhtarımıza hem ofis yapıldı. Arka kısmına da Muhammed'e ev yapıldı. Orada zaten akşamları yatıyor. Gündüzleri yine kahve önünde oturuyor.
Aa canım, yalnız yani.
Evet.
Bir müjdem var benim size, biliyor musunuz?
Köy...
Biz Filiz öğretmeni bulduk.
Ay Ayşegül Hanım, inan çok mutlu olduk.
Ay, ay, adını duyunca bakar mısın?
<laughs> Evet, çok mutlu olduk.
Ay Filiz öğretmen, Filiz öğretmen.
Çok.
Tekirdağ'da yaşıyor.
Oo, çok güzel.
Şimdi normalde ben arardım, programımız hakkında bilgi verir, davet eder yahut hani bir şey yapar.
Evet.
Ama bu sefer öyle yapmayacağız. Bu sefer Muhammed'i çok bekletmeyeceğiz. Muhammed çok beklemiş.
Evet.
Hem de bu kadar kıymetli bir eğitim neferimizi ayağımıza çağırmak olmaz.
Evet. Evet.
Biz onun yanına gideceğiz beraber.
Çok doğru. <laughs> Evet, çok güzel.
Güzel olacak değil mi?
Evet, çok güzel olacak. Evet.
Öğretmenlerimizin ellerinden öpelim, öğretmenlerimize sarılalım, öğretmenlerimize çok değer verelim. Çok kıymetli insanlar onlar.
Evet, evet.
Hakikaten.